Gel.
Merhaba, bir konuda yardımına ihtiyacım var. Aa, geçmiş olsun. Ne oldu burnuna?
Önemli bir şey yok. Küçük bir kaza. Nasıl yardımcı olabilirim sana?
Bir hastam daha önce karın germe ameliyatı geçirmiş. Hamile kalırsa karnının deforme olmasından korkuyor. Onunla konuşabilir misin?
Tabii ki konuşurum.
Burnun kanıyor.
Öyle mi?
Dur bir bakayım şuna. Sargıyı çıkarabilir miyim?
Yo yo önemli değil. Birazdan kontrole gideceğim. Gerekirse yeni tampon takarlar zaten.
Ben doktorum, unuttun mu? Şey, önemli bir şey yokmuş. Ne oldu?
Hiçbir şey.
Peki niye öyle bakıyorsun?
Akşam yemeğe davet etsem ne dersin diye düşünüyordum.
Hayır derim.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Neden?
Buraya gelip burnumun dibine giriyorsun. Benimle flört ediyorsun.
Hayır, flört etmiyorum.
Flört ediyorsun. Sonra da yemek yiyelim deyince hayır diyorsun. Ne biçim bir kadınsın sen?
Hangi tür erkeklerden uzak durması gerektiğini bilen bir kadın.
Karın ameliyatınız çok başarılı. Doktorunuzu tebrik etmek lazım. Çok temiz bir iş çıkarmış.
Gerçekten mi?
Bundan emin olabilirsiniz. Hamile kalırsanız karnınızda bu ameliyattan kaynaklanan herhangi bir deformasyon yaşayacağınızı sanmıyorum. Elbette hamilelikten dolayı bir miktar deformasyon olabilir. Ama düzenli sporla kolaylıkla üstesinden gelebilirsiniz.
Harika. O halde sıra bir baba adayı bulmaya geldi.
Bu konuda zorlanacağınızı hiç sanmıyorum.
Teşekkürler.
<clears throat> Sağ olun Arslan Bey. Çok teşekkür ederiz. Kıymetli vaktinizi daha fazla almayalım.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.